Kanalıma hoş geldiniz sevgili terazilerim. Haftalık burcumuzu yapıyorum. Sevgili terazilerim, sağlık, aşk, kariyer, aşk, para, sağlık neyse. Sevgili terazi burçlarım. Sizin için yapıyorum. Beni izleyenin şansını versin. Çok çok teşekkür ediyorum. Abone olan veya olmayana çok çok teşekkür ediyorum. Beni izleyene teşekkürler. Aşk, para, sağlık neyse. Sevgili arkadaşlarım. Biraz sevgili arkadaşlarım sağlığınıza dikkat etmenizi tavsiye ederim. Tansiyon olabilir, şekerin olabilir. Biraz kontrol olmanı tavsiye ederim. Yemeğe, içmeye dikkat etmenizi de tavsiye ederim tabii ki. Kontrol olmanı tavsiye ederim. Baş bölgesi ağrıyabilir. Omuz bölgesi ağrıyabilir, diz bölgesi ağrıyabilir. Şu aralar bunları test edip bitirebilirsin. Ama sağlığınız iyi Allah'a şükür ama kontrol olmanı tavsiye ederim. Kalbi boş olanla aşk geldi, evlilik geldi, mükemmel olacak. Mesela evli olanlarda problemler vardıysa, negatif varsa pozitife de çevireceğiniz Allah'ın izniyle. Çok iyi olacak Allah'ın izniyle. Kalbi boş olanla hayatın değişti. Size de evlilik geldi, aşk geldi, mükemmel olacak, mucizeler alabilirsin bu aralarda. Evlenme teklifi alabilirsin. Hava grubundan güzel bir müjde alabilirsin. Evlilik teklif olur, kardeşin olur, sevgilin olur, evladın olur. Güzel bir haber alacak. Bir daha versin, ağır noktaları veremedi. Sevgili terazilerim. Sevgili terazilerim, patronluk geldi. İş yerinde, kariyerinde. Hobilerinizden para kazanabilirsiniz. Çok çalışkan, başarılısınız. İş yerinde mesela mükemmel zirveye tırmanışların güzel olacak. Para konularına geldiği gibi gidiyordu. Şu aralar çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Sevgili terazilerim, hayatın senin diye olmaya başladı. Kavga gürültü olmuş olabilir. Evli olanların problemleri ama bitireceğiz Allah'ın izniyle. Sırtına yükledin yükledin bitirebilirsin, atabilirsin, boşanabilirsin, ayrılabilirsin. Yani senin dilediğin gibi olmaya başladı sevgili terazilerim. Ağrıları, sancıları olan bazı terazilerim var. Yükselen terazi burçları. Bunlarda mesela tansiyon olabilir, şekerin olabilir. Çünkü tatlıyı çok seversiniz sevgili terazilerim. Bunları da kontrol yemeğinize içmenize yani çok önem verin. Tansiyon olabilir, problem olabilir, sağlık durumundan test edebilir. Ama bitireceğiniz çok iyi olacak Allah'ın izniyle. Bir daha versin ağır noktayı veremedi. Sevgili terazilerim.
Haftalık burcunuzu yapıyorum sevgili terazilerim. İyilik yaparken biraz kötü olabilirsiniz. Mesela sen bilmeden iyilik davranıyorsun diyerken mesela bazı arkadaşlarım ya da akrabalarım, kuzenlerim olur, komşularım olur. Yani senin yaptıklarını ters anlayabilirler. Halbuki sen kalbin çok iyi, iyilik yapmaya çalışıyordur. Ama biraz ters anlaşılma olabilir. Dikkat etmeni tavsiye ederim. İftira gibi bir şeyle atabilirler üzerine. Kalbiniz çok güzel. Kalbiniz çok güzel geldi. Patronluk geldi ve işi geldi arkadaşlar. Burcunuzu verdi. Kalbiniz bu kadar güzel. Bir daha versin ona noktayı veremedi. Sağlığınıza dikkat etmenizi tavsiye ederim. Annenizden veya kayınvalidenizden güzel bir haber alacaksın. Maddi ve manevi mükemmel olacak. Teyzen olur, yengen olur, halan olur. Yaşça büyük bir hanımefendiden. Çok sevilip sayılıyor akrabaların içinde. Mucizeler sana da gelmeye başladı. Mesela ruh ikizim bulamadım diyen terazi burçları, evliliğin mesela evlilik geldi, aşk geldi sizlere de. Ruh ikizini bulabilirsin. Bu haftalarda olabilir. Yani güzel bir müjde alabilirsin. Başlangıçların çok güzel evlilik konularından nişan, düğün olabilir. Teklif olabilir. Bir daha sana noktayı veremedi sevgili terazilerim. Evlenme teklifi alabilirsin. Evlenme teklifi edebilirsin. Hava grubundan müjde gelebilir aniden. Yani kalbi boş olanla evlenmiş boşanmışındır sizlere de geldi. Evlilik, aşk geldi. Ruh ikizini bulabilirsin. Mükemmel olacak Allah'ın izniyle. Sevgili kardeşlerim, İkizler Burcu, evli olanların mesela çocuklarının problemleri vardı bir ki. Mesela onları da bitirecek. Erkek çocuğunun problemi olabilir. Okulda başarısızdır. Çok başarı sağlayacak güzel bir okula gidebilir. Sevgili terazi burçlarım, mükemmel olmaya başladınız. Sevgili terazi burçlarım, hava grubundan bir müjde alacaksın, şaşıracaksın. Yani evlenme teklifi de alabilirsin. Evladından da alabilirsin. Çok mutlu olacaksın ve yani huzurlu olacaksın. Dilediğin gibi olacak. Yıllardır bekliyordun bu haberi. Beklediğin yani gelecek Allah'ın izniyle. Hobilerinizden güzel bir gelir elde edebilirsin. Ömür boyu çok güzel bir şeyler yapıyordur. Hamaratsın. Tatlı börek senden sorulur. Mutluğun güzel, başarılısınızdır mesela. Tatlı börek. Tatlılara mükemmel yaparsınız sevgili terazilerim. Temiz, titiz, hamarat. Bundan sonra daha iyi olmaya başladın. Tam hedefle sevgili terazilerim. Hoşça kalın, pozitifine kalın.